Hoş geldiniz. Siyasi kulis ve analizlerden önce kimsenin sormadığı soruyla başlamak istiyorum. Sahi depremzedeler için yapılacağı söylenen evler bedava mı, parayla mı ki ne iktidar ne muhalefet bunu gündeme getirmedi. Bakın, bu evler vatandaşa üç şekilde sunulabilir. Birincisi, uzun vadeli faizsiz kredi verip vatandaşın kendi evini kendi yapması metodudur ki altyapılar devletin sorumluluğunda olacak. İkinci yöntem, devletin konutları inşa etmesi ve uzun vadeyle vatandaşa uygun bir fiyata satması. Üçüncü yol, devletin depremzedelere bedavaya ev inşa etmesi, yani bağışlaması. Bir diğer problem kiracıların durumu, yani onların ne olacağı tam olarak muammadır. Kamuoyundaki genel beklenti evlerin devlet tarafından karşılıksız olarak verilmesi ki İdlib'de İslamcılara yüz bin adet ev bedavaya inşa edilip dağıtılmıştı. Suriyelilere, Sudanlılara, Somalililere karşılıksız evler yapılıp verilirken Türklere üstelik deprem felaketi sonrası para ile ev verilmesi vicdanları kanatacaktır. Olması gereken bedavaya ev iken görünen tersi olacağıdır. Yani devletin evleri parayla vereceğidir ki hatırlayalım, İzmir'deki felaket sonrası yapılan evler için öyle olmuştu. Bu durumda Türkiye'de Suriyeli ve Afrikalı ümmet mensubu olmak, Türk olmaktan daha değerli olduğu bir kere daha kanıtlanacak. Hani A K P'lilerin sık sık tekrar ettiği, istismar ettiği öz yurdunda garipsin, öz vatanında parya ifadesi var ya, aynen öyle. Buradan hareketle iktidarın deprem evlerini lütuf gibi sunması ve istismar etmesi için aceleye getirmesini teşhir etmek gerekiyor. Öyle ya, olacak olan sonuçta vatandaşın kendi parasıyla ev satın alması. Evet, on iki yıl boyunca Suriyelilere yüz milyar dolara yakın para harcayan A K P devleti söz konusu Türk depremzedeler olunca oralı olmuyor. Bu arada Hatay'da depremler devam ediyor. Dün yine beş şiddetinde sarsıntı yaşandı. Durum buyken iktidar şov adına deprem evleri temelinde acele ediyor. Oysa inşaat uzmanlarına göre sarsıntılarda beton demirden kopuyor ve konutlar baştan risk altına giriyor.
Olması gereken artçıların bitmesini beklemek iken ifade ettim, A K P seçim adına tersini yapıyor. İlginç bir haber de ünlü Amerikan ekonomi kanalı Bloomberg'den. Dedi ki Türkiye'de konut krizi var ve kiralar astronomik şekilde yükseldi. Sebep belli, konut alana K D V'siz olarak artı Türk vatandaşlığını vererek ev satmak ve de Suriyelilerle son yaşanan deprem felaketidir. An itibarıyla İstanbul, Ankara, İzmir benzeri metropollerde altı yedi bin liranın altında ev bulmak çok zordur ki bu Türkiye için büyük bir sorun. Yapılması gereken yabancılara konut satmaktan vazgeçilmesidir. Lakin iktidar bunu yapamaz. Çünkü döviz krizinde debelendiği için oradan gelecek dolarlara ihtiyacı var. Bu durumda kira enflasyonu korkarım yüzde binleri bulacaktır. İnşaat demişken an itibarıyla depremlerde inşa ettikleri evleri yıkılan yüz seksen yedi müteahhit tutuklandı. Bu iyi haberdir fakat emin olun kandırmaca. Zira seçimden sonra alayı serbest bırakılacaktır. İktidar bu konuda samimi olsaydı kamu görevlileri tutuklanırdı ki böyle tek bir örnek yok. Şu ana kadar ne bakanlıkların ne belediyelerin üstüne gidilmedi. Oysa o müteahhitlere yol veren, olur veren kamu görevlileri. Ankara'da konuşulan bir başka şey deprem vurguncularının sahne almasıdır. İddialara göre konteyner ve çadır fiyatları depremle beraber iki üç mislinden fazla fiyatlanmış ve bu şekilde birileri servetlerine servet katıyormuş. Keza deprem evleri inşaatları için masalar kurulduğu ve de taksimler yapıldığı dillerdedir. TOKİ'den kimlere kaç binlik, kaç on binlik işler verileceği konuşulmaya başlandı ki bunun okuması milyarlarca kazanç ve yeni büyük zenginler demektir. Dün itibarıyla iş alacak firmalar diye şahsıma iletilen listeler var. Emin olmadığım için açıklayamıyorum ancak kötü kötü kokular söz konusu. Buradan hareketle iktidarın bunların baştan itibaren önüne geçmesi lazım ki bunun yolu Avrupa Birliği metodunu uygulamaktır. Değerli seyircilerim, siyasi gelişmelere gelirsek Tayyip Erdoğan talimat verdi. Depremde yenen siyasi vurgunun şiddetini ölçmek için ard arda kamuoyu araştırmaları yaptırıyor. Seçim için nihai kararı sahadan gelecek sonuçlara göre verecek. Veriler seçimi kaybetmeye işaret ederse Mecburen bir sene erteleme yoluna gidecek ki bunu kendi değil Yüksek Seçim Kurulu'na ya da Anayasa Mahkemesi'ne yaptıracak. An itibarıyla eğilim seçimin Mayıs ya da Haziran'da yapılacağı. Lakin yüzde yüz değildir. Erdoğan bir süre daha kamuoyunu, halkı yoklayacak ve kesin kararını ona göre verecek. Tayyip Erdoğan'ın seçim kararında acele etmemesi bağlamında söylenen bir başka şey muhalefetin adayını beklediği. İddialara göre Kemal Kılıçdaroğlu aday yapılırsa seçim yüzde doksan dokuz Mayıs'ta olacak. Başka bir isim aday yapılırsa bu ihtimal yüzde elliye kadar düşüyor. Erdoğan, Kılıçdaroğlu aday olursa seçim stratejisini P K K Alevi-Sünni eksenine oturtacak. Olmazsa farklı bir yol izleyecek ya da zaman kazanmak için seçimi erteletecek. Kesin husus şu, Tayyip Erdoğan çok zorda. Çünkü sorumlu olduğu enkaz tablosunun bedelini mutlaka ödeyeceğini biliyor, görüyor ki öfkesi telaşı ondan. Bunu ters yüz etme adına deprem evlerinin temellerini alel acele atıp algı oluşturmak istiyor. Lakin hazırlıksız atılacak temellerin siyasi şov olması hasebiyle geri tepme ihtimali de söz konusu. Muhalefete gelince patinaja ve adeta Tayyip Erdoğan'a hizmet etmeye devam. Öyle zira aylardır Cumhurbaşkanı adayını bile belirleyemeyen muhalefet tablosunun toplumda büyük bir güvensizlik yarattığı ortadadır. Kamuoyunda oluşan muhalefet algısı kifayetsizlik, sünepelik, ayrışma ve de kaostur. Bundan ötürü aylar önce Tayyip Erdoğan'ın tek şansı bu muhalefettir demiştim ki üzgünüm, haklı çıkacağım galiba. Bu işin kabahatlısıysa bir kişi değil tamamı. Dün İYİ Parti Genel Başkan Yardımcısı telefonda aynen şunları söyledi. Sayın Akşener, Sayın Kılıçdaroğlu'na bir kere değil defalarca sizinle seçimi kazanamayız dedi. Fakat Kemal Bey ısrarla, inatla geri adım atmadı. Tersine emrivakiler yaptı. Altılı masayı kurması bile o dayatmaların ürünü. İYİ Parti bana hayır derse ben bu partilerle aday olurum şantajını yaptı. Ancak bir yıl içinde gördü o dört parti yüzde iki bile etmiyor. Süreci tıkayan Sayın Akşener değil, ya tutarsa diyerek kumar oynayan Sayın Kılıçdaroğlu'dur. Araya girip şu değerlendirmeyi yaptım.
Meral Akşener'in hatası baştan açık tavır alıp Kılıçdaroğlu asla ve kat'a aday olarak gündemimizde değil diyerek konuyu noktalamamasıdır. Bunu yapsa her şey farklı olurdu. Çünkü Kılıçdaroğlu İyi Parti'yi dikkate almasaydı ya baştan aday olduğunu ilan ederdi ya da aday olmadığını açıklardı. Belli ki İyi Parti'den bir beklentisi vardı ve bunun sorumlusu da elbette Meral Akşener'dir. İyi Parti Genel Başkan Yardımcısı bu değerlendirmeme şu karşılığı verdi. Sayın Kılıçdaroğlu emrivaki peşinde, yani zorla aday olmak istiyor. İyi Parti'yi kamuoyu nezdinde zora düşürme peşinde. Hem size Cumhuriyet Halk Partisi tarafından verilen Beşli Çete'den İyi Parti'ye çantayla dolar verildi haberi, hem çıkarılan İyi Parti Cumhurbaşkanı yardımcılığı ile ekonomi yönetimini istiyor dedikoduları, hem de Yaşar Okuyan olayı bunun net delilleridir. Maalesef C H P yönetimi bel altı yöntemlere başvuruyor. Bütün sorumluluğu bizim üstümüze yıkmak istiyor. Oysa bizim Sayın Kılıçdaroğlu'nun şahsına itirazımız yok. Türkiye'yi tanıyoruz, sosyal, siyasal realiteleri biliyoruz ve seçilemeyeceğini görüyoruz. Adaylığına itirazımız bundandır. Öyleyken Cumhuriyet Halk Partisi ile Kemal Bey illa da şansımızı deneyelim, kumar oynayalım diyorlar. Değerli dostlar, görüldüğü gibi muhalefette anlaşmazlık devam ediyor. Sormak istiyorum, yol arkadaşı Meral Akşener'in bile aylardır seçilemez dediği Kemal Kılıçdaroğlu son anda aday yapılırsa seçimi kazanma şansı yüzde kaç olur? Dün de ifade ettim. Muhalefet bu görüntüsüyle ya üçüncü sınıftır ya da Tayyip Erdoğan'ın gizli işbirlikçileridir. Zira başka izahı, başka açıklaması yok. Adaylık gibi bir başlıkta bile kendi aralarında birlik olamayan bir muhalefet seçimi kazanabilir mi? Bu resmin tasviri eşittir muhalefetin alternatif olamaması ve de umut verememesidir. Şuraya bakar mısınız? Deprem olmasa çoktan açıklanacak olan Cumhurbaşkanı adayı hala belirsiz. Pardon, neyi bekliyorsunuz? Ayrıca son anda Kemal Kılıçdaroğlu aday ilan edilse eşittir Tayyip Erdoğan'ın istediğini yapmak olmayacak mı? Öyle zira Kemal Bey aylardır Meral Akşener tarafından seçimi kazanamaz diye yaftalandı ve o tür bir algı oluşturuldu.
Değerli izleyenlerim, dünden bir başka haber, Merkez Bankası'nın faizi elli baz indirmesi, yani dokuzdan sekiz buçuğa çekmesi. Mevduat faizi yüzde otuzun üstünde, kredi faizi yüzde kırkın ellinin üstünde iken devletin resmi gösterge faizi yüzde sekiz buçuktur. Daha komik olanını söyleyeyim, Türk hazinesi yüzde dokuz buçuğun üstünde dolar faiziyle borçlanırken resmi Türk lirası faizi yüzde sekiz buçuk. E böyle olursa Türkiye elbette ekonomide yere serilir, enflasyonda dünya şampiyonu olur. Ekonomiyle alakalı bütün sözlerin, verilerin tamamı yalandır ki yeni ortaya çıktı. TÜİK koronada ölenlerin gerçek sayısını itiraf etmek zorunda kaldı ve dedi ki ölü sayısı açıklandığı gibi seksen binlerde değil, iki yüz binlerin çok üstünde. Buradan hareketle bakın çok sürmez. Bugün kırk küsür bin civarında olduğu söylenen deprem kayıplarımızın da aslında çok çok fazla olduğu yine ortaya konacak, ortaya çıkacak. Noktalarken videolarımı çevrenizle paylaşın ve lütfen beğeni butonuna basın.